Herkese selam arkadaşlar, ben Beyazıt. Bugün sizlerle birlikte 22.000 kupa olacağız ve biraz kutumuz var ve ne yapacağımı açıklayacağım. Ve bu haritanın birkaç tane taktiği var, onları göstereceğim. Birkaç tane değil aslında, tek taktiği var. Ama böyle Genie gibi karakterleri oynayabilirsiniz bu haritada ya da uzaktan vuran. Ben bu haritada pusarak oynuyorum. Eskiden pusmak çok işe yaramıyordu çünkü... Ay pardon, çok işe yarıyordu 500 kupaya kadar. Şimdi 600-700 kupaya kadar işe yarıyor. Çünkü oyundaki insanlar gelişti ve de yani düşük şeyli insanlar da geliyor. Bu yüzden pusarak oynayabilirsiniz. Görüş verdim. Şöyle bir vuracağım. Şöyle bir tane daha vurdum. Ölmedi. Neyse, çok zorlamayacağım. Çünkü biraz sıkıntı olabilir. Çok zorladığım zaman ölüyorum ben genelde çünkü. O yüzden ve 22.000 kupa olacağız. Ve de şöyle bir şey yapacağım. Size kupa kasma taktiğini kanıtlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bugün günlerden hemen bakacağım, şu maç bitsin. Günleri biliyorum da bir saniye. Şu an günlerden pazar. Hatta şöyle yapalım. Bakalım. Bir saniye. Bakalım arkadaşlar. Günlerden gün 10 Ocak. Yani ve de saat 12'yi geçmiş. Yani 10 Ocak'tayız şu anda. Bundan 1,5 gün sonra, bir saniye, hemen anlatacağım. Ve öldü o. Güzel. Bundan 1,5 gün sonra sezon sonu geliyor ve sezon sıfırlanıyor. Bu yüzden kupalarım gidecek ve de ben şu an 22.000 kupa oldum. Sayıyorum kendime. Çünkü zaten neredeyse oldum. Şimdi buraya gelecek o. Şurada olacak diye tahmin öldüm. Neyse, önemli değil. Dediğim gibi sezon bitene kadar girmeyeceğim hesabıma ve taktiği deneyeceğiz bakalım olacak mı diye. Ve 22.000 kupa oldum. Çok güzel. Dediğim gibi burada hatta bir tane daha görevim var. Genie ile çift hesaplaşma modunda. Ödül avı gittiği için onu yapamayacağım artık. Kaldı o. Ama çok önemli değil. Gelirse sezon bittiğinde de belki yaparız. Belki ondan kutu, karakter çıkar. Konuşamadım, pardon. Neyse, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi. Hatta bir el daha atalım. Ama kaybedip kazanacağımız belli değil. Çünkü gerçekten 20.000 kupanın üstüne çıktıktan sonra artık kasamamaya başlıyorsunuz tek hesaplaşma modunda. Ve de benim böyle gerçekten 20.000 üzerinde 22-23.000 kupalı arkadaşlarım yok. Maksimum 18.000 falan var. 18.000, hadi bilemedin 19.000 kupalı arkadaşlarım var.
Orada ve öldü. Aa, ölmedi, şansa bak. Neyse. Dediğim gibi az kupalık arkadaşlarım olduğu için 700 kupalarda maça girdiğimizde savaş topunda falan ya da 650 kupalarda arkadaşlarım otomatikmen alışmadıkları için, çok bilmedikleri için o kupayı, o yüzden direkt otomatikmen kaybediyoruz. Neyse, şu Colt da çok pusuyor. Ayar oldum buna da. Da gelsene buraya. Bir saniye. Çıkacak o, her türlü çıkacak. Altta bence şu. Altta altta. Dediğim gibi altta. Neyse. Pustu, bir de emoji atıyor geri zekalı. Neyse. Videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. 22.000'de oldum. Klanıma gelmeyi unutmayın. Hatta tam 22.000 oldum arkadaşlar. Klanıma gelmeyi unutmayın. 875.000 aşağıda linki var. Ve de abone olmayı da unutmayın. Bunun gibi videolar, taktik videoları olsun, başka tür eğlence videoları olsun. Onları kaçırmamak için abone ol düğmesine tıklamayı unutmayın. Aşağıda onun da linki var. Ve de şu an sağ üst köşede çıkan i butonundan çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişe çok az kişi katıldı neredeyse. Hatta 2 kişi falan katıldı neredeyse. O kadar az. Ve bundan yaklaşık 2 gün sonra açıklanacak. Pardon, 2 gün değil, 3 gün sonra açıklanacak. Dediğim gibi katılmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.